Buna göre X, Y ve Z kutularının yüksekliklerinin doğru sıralanışı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? Şekil 1'e baktığımızda arkadaşlar X artı Y 6 kök 3, şekil 2'de Z artı Y 3 kök 3, şekil 3'te X artı Z 4 kök 3 olarak verilmiş. Denklemimiz arkadaşlar 3 bilinmeyenli bir denklem ama eminim ki dinlerseniz bu işin üstesinden de gelirsiniz. Taraf tarafa toplayalım arkadaşlar bunları. Buradan 2x artı 2 tane y artı 2 tane z eşittir. Karşı tarafı toplayalım. 6, 3 daha 9, 4 daha 13 kök 3 yapacaktır. İki parantezini alalım. X artı y artı z eşittir 13 kök 3 ise 2'yi karşıya bölüm olarak atalım. X artı y artı z eşittir 13 kök 3 bölü 2. Şekil 1'den arkadaşlar x artı y 6 kök 3'tü. Yerine yazalım. 6 kök 3 artı z eşittir 13 kök 3 bölü 2. Buradan 6 kök 3'ü karşıya atalım. Z eşittir 13 kök 3 bölü 2 eksi 6 kök 3. Çıkarma işlemimizi yaptığımızda yani 2 kere 6 12, 13'ten 12 çıkarsa 1, yani kök 3 bölü 2 olarak bulunacak. Z artı y eşittir 3 kök 3'tü arkadaşlar. Z artı y eşittir 3 kök 3. Z'yi yerine yazalım. Kök 3 bölü 2 artı y eşittir 3 kök 3. Karşı tarafa atalım. Y eşittir 3 kök 3 eksi kök 3 bölü 2. Çıkarma işlemimizi yapalım. 2 kere 3 6, 1 çıkarsa 5. Yani y buradan 5 kök 3 bölü 2 olarak bulunur. Y'yi de yerine yazalım arkadaşlar. Yani x artı y eşittir 6 kök 3 denkleminde y'yi yerine yazacak olursak x artı 5 kök 3 bölü 2 eşittir 6 kök 3 ise x buradan 6 kök 3 eksi 5 kök 3 bölü 2. Çıkarma işlemimizi yaptığımızda 6 kere 2 12, 5 çıkarsa 7 kök 3 bölü 2 olarak bulunacaktır. Sıralamaya baktığımızda arkadaşlar x büyüktür, y büyüktür, z olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğindedir.